Sana Selda hala yani. E nasıl açıklayacağım şimdi Hulki Hoca'ya bu durumu?
Ayşegül bak, başımız fena halde dertte. Sağ olsun Melda halan sayesinde.
Aa, iyi valla. Sen beş yüz sene önce Ferit'in evinden halı arakla, suçlusu da ben olayım öyle mi?
Evet sensin. Her şey eski yerine sihri yapmasaydın şimdi halı burada olacaktı.
Ya neden bahsediyorsun? Ne halısı, ne sihri?
Senin bu Selda halan var ya Selda halan. beş yüz sene önce Ferit'in evinden halı araklamış halı.
Az bile yapmışım çünkü o da beni nikah masasında terk etmişti.
Tabii Ferit'in annesi de halıyı göremeyince sinir krizleri geçirmiş.
Ha müstahak ona müstahak. Zaten hep o doldurmuştu Ferit'i. Sen Selda'dan daha iyilerine layıksın diye.
Bak Selda, hiçbir sebep birinden bir şey çalmak için gerekçe olamaz.
Ya şimdi beş yüz sene önce olan bir olay için mi beni sınıftan çıkardınız?
Hayır canım, birazdan olacak olay yüzünden çıkardık.
Ayşegül bak Melda halan ne yaptı biliyor musun? Her şey eski yerine sihri yaptı ve halı Ferit'in oraya geri gitti.
Yani bizim halıyı Ferit'ten ve annesinden önce bulmamız lazım.
Evet, e, sen bu durumda ne yapacaksın biliyor musun Ayşegül? Hemen Ferit'i yanına çağıracaksın. Onu biraz e, oyalayacaksın. Biz de o sırada e, oraya gidip halıyı geri alacağız. Tamam mı?
Peki tamam, anladım.
Hadi gel.
Oğlum Duman, hazır ol, yakında iki kedi daha aramıza katılabilir.
Ayşegül aramadığına göre bir aksilik yok. Hadi hemen gidip alalım şu halıyı.
Hı hı. Dur, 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 dur.
Niye? Selda ne yapıyorsun?
Ay belli mi olur? Belki Ferit'le karşılaşırız. Beni böyle saçı başı dağınık görmesin.
Ferit seni görünce zaten saçını başını dağıtacak. Hı, yürü.
Ay, haklısın.
Aman iyi iyi, Ferit ortalarda yok. Aferin Ayşegül'e.
Ha, halı, halı. Hadi, hadi hemen alıp gidelim.
Aa! Nereye gidiyorsunuz hanımlar? Önce biraz oturun rica ederim. Bir çay içelim aşk olsun. Eski günleri yad edelim. Buyurun. Bana bak Selda. Son kez soruyorum. Bu halı o halı mı?
Hangi halı?
Bu halı.
Bu halı mı, o halı mı?
Delirtme beni Selda. beş yüz yıl önce kayboldu diye annemin kafayı sıyırdığı halı.
Ee, Ferit, daha daha ne var ne yok?
Vallahi ne var ne yok bilmiyorum ama bu halı beş yüz yıldır yok canım.
Aa, ay zaman ne çabuk geçiyor. Ay biz seninle tanışalı o kadar oldu mu Ferit? Ah.
Selda kardeşine bir şey söyle, adam gibi cevap versin. Kafayı yiyeceğim sonra.
Aa.
Ferit, sen ne kadar şıksın böyle.
Hmm.
Ay yeni mi?
Sonra Ferit Bey, size niçin deli Ferit diyorlar? Bu yüzden kardeşim, bu yüzden. Sizin yüzünüzden delirdim ben. Bu halıyı çalana vereceğim cezadan haberiniz var mı?
Yok. Yok.
Yok. Şöyle söyleyeyim hanımlar, Duman duysa onu kedi yaptığım için bana her gün dua ederdi.
Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.